Bu videoda beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Eğer beni öldüren karakter bende yoksa o karakteri elmas almak zorundayım. Bakalım en güçlü karakter hangisi, bulabilecek miyiz? Videoyu başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum, iyi seyirler. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizinle birlikte oyunun en güçlü karakterini buluyoruz. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Ben şimdi Edgar'la oynamaya başlayacağım, tamam mı? Eğer bir karakter beni öldürürse ben o karaktere dönüşeceğim. Eğer bir karaktere 3 kere dönüşürsem demek ki o karakter oyunun en güçlü karakteridir. Eğer benim dönüşeceğim karakter bende yoksa gideceğim onu elmasla satın alacağım. Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar karşımıza Kit geldi. Vallahi Kit'e ölürsek yandık. Çünkü biliyorsunuz Kit efsane bir karakter olduğu için 1000 lira harcamak <laughs> istemiyorum bir karakter için. İnşallah ölsek bile böyle mantıklı karakterleri ölürüz. Şimdi şurada bir Dynamike var. Dynamike üstüne gidiyorum. Dynamike ne yapıyor oğlum? Rütbeler de yüksek arkadaşlar. Bu Dynamike'in oynayış ne? <laughs> İnsan bir kaçmaya falan çalışır. Hiç yeltenmedi bile. Şimdi ortaya doğru gidelim. Şu kutuları alırsak vallahi ben bu maç size birinci olurum. Sözümü de veririm bunu arkadaşlar. Şöyle oy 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 topladım vallahi kutuları. Şimdi arkadaşlar şu şalla bir arkadaşımız var. Kim olduğunu göremedim. Kim var burada be? Ana kimse yokmuş. Ben boşuna tribe girmişim. <laughs> Vallahi biri var zannettim. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gözlerimiz yanlış görmüş. Aa şurada kit var. Hemen kitin üstüne atlamam lazım. Şunu erkenden çıkartayım. Oh tamam. Vallahi bir rahatlama geldi. Efsane bir karakter almayacağız en azından. Bir anda Mortis'in üstüne atladık. Mortis yakalayabilir miyiz? Şöyle yakaladık mı? Mortis gel gel gel. Oğlum zehirlere böleceksin. Gel buraya. Hop bunu yakaladık böyle gördüğünüz gibi kafasından tuttuk arkadaşlar. Ölmememiz lazım. Kalkanı bastım ben ne olur olmaz diye. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar yukarıda iki tane yük kaldı. Onları alamadım ya. Vallahi acaba alsam ölür müyüm? Öğrenmenin tek bir yolu var. Şöyle olduk 10 yük. Süper. Bu maç kesinlikle birincilik geldi. Şimdi arkadaşlar ben Brock'un üstüne atlayacağım da Brock böyle aksesuarla kaçacak. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Vallahi bakalım ne olacak. Oh ben orada mıyım oğlum? Nereye atın ultiyi? Alanın daralmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bakın mermilerden nasıl kaçıyorum. Bro manyak ettim manyak. Brock sen bana mermi tutturabilir misin oğlum? Yakaladım. Çok konuştuk ama öldürdük. <laughs> Gördüğünüz gibi ilk maçımızı kazandık. Hala Edgar'ı yenebilen bir karakter bulunmuyor. Bir karakterle zaten 3 kere arda arda zafer alırsak arkadaşlar o karakter oyunun en güçlü karakteridir. Arkadaşlar bu modda valla önemli olan şey ben... Bak Sütü beni bırak, Sütü beni rahat bırak. Arkadaşlar Sütüler çok gıcık. Aa Sütü gel buraya, yakaladım. Aa Sütü beni öldürdü. <laughs> Adam bizi öldürdü ya. Yemin ediyorum can çekemedik. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi Sütü'ye dönüşüm vakti geldi. İnşallah Sütü bende vardır. Allah'ım neredesin Sütü?
Neredesin?
Aha burada varmış. Oh. Hem de kostümü bile varmış. Süper Stu varmış. Süperstar Stu. Bir seviye yapacak bir şey yok. İnşallah birazcık ilerleyebiliriz bundan. Şöyle hazıra bastık. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım durum ne olacak? Şu an Edgar'ın bir puanı var. Biliyorsunuz Stu da çok değişik ve güçlü bir karakter arkadaşlar. Şöyle kaçalım Stu'la.
Hop bakın bakın adamları maymun ettik ve öldürdük arkadaşlar. Sütü videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz sütüm pistir. Sütüyü iyi oynarım yani, yaklaştım ben. Bak bak dans ediyoruz adamlarla, dans. Jackie gel buraya Jackie. Bakın arkadaşlar Jackie'nin yanına gitti, tık sıktık kafasına, gördünüz mü? 3 yük olduk bile. Bu maç birinci ilk gelir. Zaten sütüyü iyi oynayanlar da her karakteri bence oynar. Şimdi şu Brock'un içinden, Colt'un içinden geçiyoruz. Bir tane daha sektik. Hayırdır Colt dedik oğlum. Gideceği yerde sıktık kafasına, gördüğünüz gibi olduk 8 yük. Arkadaşlar sona Bo kaldı. 9 yükümüz var. Bakalım Bo'yu alabileceğiz mi? Bakın şimdi. Tam mermi atarken kaçtım. Ama adam çok uzağa kaçıyor. Yakalayamıyoruz ki. Şöyle giderken tık kaçtık ve bunun kellesini uçurarak birinciliği hanemize yazdırdık arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Eğer Stu'yu iyi oynarsanız bütün karakterlerin karşısında durabilirsiniz. Çünkü Stu aşırı yetenek gerektiren ve aşırı güçlü bir karakter. Bildiğiniz tekli hesaplaşma için üretilmiş bir tane karakter arkadaşlar. Bütün karakterlerden kaçabiliyorsunuz. Bence 10 numara bir karakter. Oynamayı da çok seviyorum. Oy oy oy. Durduk yere şimdi burada B'yi ölmek istemiyorum. Bak bu adam nasıl taramalı gibi vuruyor. Oğlum B bu kadar hızlı ateş edebiliyor muydu? Şimdi şurada bir kapışma oluyor. Ben buraya yavaştan dahil olmaya gidiyorum. Eş efendi gel buraya, eş efendi. Eşi aldık. B bak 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 bak. B gıcına bakın arkadaşlar. Peşimizden geliyor. B vurma. Of alacak beni, alacak. Vallahi yakalarsa beni alacak arkadaşlar. Dört bir yanımız hain dolu. Aa 84 canım kaldı. Allah'ım kaçayım ben buradan. <laughs> Nasıl kaçıyorum nasıl? Kudurun oğlum kudurun. B sen beni yakalayamazsın. Aa B beni yakaladı. Kellemizi aldı. Biz şimdi o yüzden dönüşeceğiz. Neye dönüşeceğiz? B'ye dönüşeceğiz. Şimdi arkadaşlar yalan söylemeyeceğim. B'ye dönüştüğüm için birazcık mutluyum. Çünkü abi şu kostüme bakar mısın? Oyunun en iyi kostümlerinden biri. Bir de B çok tatlı bir karakter. Şöyle aksesuarını değişelim ve hazıra basalım. Bakalım B ile ne kadar ilerleyebileceğiz. Şu an bütün karakterlerde eşit ilerliyoruz. Hepsinde bir galibiyet var. B ile çok gidebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar B ile ilerlemek birazcık zor. Kırılgan bir karakter. Birazcık tekli hesaplaşma için uygun olmayabilir. Bu maç birinci olursak var ya helal olsun bize arkadaşlar. Çünkü çok zor bir maç. Şöyle Piper'ı sokmamız lazım ucundan. Piper bir tane daha, Piper bir tane daha. Piper gel. Bir tane daha soktuk. Piper'ın kelleyi orada uçurduk. O yükleri almam lazım. Abi yükleri şunu alırsak belki Mico'ya karşı koyabiliriz arkadaşlar. Zehir öleceğim. Arkadaşlar şu Dynamike'ı bir an önce almamız lazım. Uçurmamız lazım Dynamike'ın kellesini Mico gelmeden. Dynamike vurma. <laughs> Dynamike bizim kelle uçurdu ama Allah'tan Dynamike'ı öldük arkadaşlar. Vallahi üzülmedim. Mico'ya dönüşsek yanmıştık çünkü. Şöyle Robo Mike'ımızı seçtik. Oynaya bastık. Bakalım sırada bizi hangi karakter bekliyor. Daha hiç Edgar'ı ölmedik bu arada. Beni şaşırttı. Normalde biliyorsunuz tekli hesaplaşmanın kralı Edgar'dır. Herkesi tokatlar ama daha bizim karşımıza gelmedi. Bak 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 Leon'la Bibi bak takım oluyor. Ben şimdi bu takım olanların kellesini uçurmaz mıyım arkadaşlara? Ne diyorsunuz? Şöyle Bibi'nin gideceği yerlere mayınları atıyoruz. Şöyle yaklaşma oğlum Bibi bana. Abi adam dana gibi yardırıyor valla. Bibi yakalarsam öldürürüm seni Galatasaray. Sal beni Galatasaray. Arkadaşlar hala kapışıyoruz. Kimse birbirini öldüremedi.
Bibi öldürdü beni Bibi. Vallahi tutturamadım. Bugün elim ayağım tutmuyor. Konuşmaktan adamlara vuramıyoruz vallahi. Şimdi Bibi'ye dönüşeceğiz. Ama fark ettiyseniz gittikçe dönüştüğümüz karakterler böyle tanklaşmaya başladı. Bakalım Bibi'yle ne kadar gideceğiz. Bibi'me çok güveniyorum. Gördüğünüz gibi Thor Bibi'm var zaten. Şöyle oynaya basalım. Kaldığımız yerden devam edelim.
İmparatorla Bibi vakti.
Abi şu aşağıda 10.000 canlı Bibi var. Ben bunu nasıl alacağım ya? Yemin ediyorum sırf adamın karakterinin daha seviyesi yüksek diye beni alacak şimdi. Ya da belki alabiliriz arkadaşlar, bilmiyorum. Ya Bibi sal beni Bibi. Arkadaşlar aksesuarı bastım vallahi ben. Bir tane daha sıkayım Bibi sana. Bir tane daha vallahi Bibi'yi aldım. <laughs> Aa, beni Surge öldürdü.
Ben bir garip Keloğlanım.
Arkadaşlar gittik Surge'ü öldük, kafayı yiyeceğim şimdi, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Nasıl ben bunu becerdim? Abi Surge 700 elmas, ben bunu nasıl alacağım? <laughs> Allah'ım yardım et. Ne almam lazım? 360 360 toplayınca 720 yapıyor arkadaşlar. 1600 lira gidecek. Ama yapacak bir şey yok. Bir hata yaptıysak bunun bedelini ödememiz gerekiyor. Ben elmas çekip geliyorum arkadaşlar, lütfen bir tane like atın, kanala abone olun. Ben batacağım yoksa bu videoda. Arkadaşlar ben sözümü tuttum. Gördüğünüz gibi 720 elmas geldi. Abi çıldıracağım. Bir de 25 elmas hediye veriyor. <laughs> Geçmiş olsun der gibi. Sanki üstüne bir bardak soğuk su iç der gibi. Abi 775 elmasımız oldu. Şimdi Surge'ü almam lazım. Bu videoyu bir an önce bitirmek istiyorum. Hayatımda en çok para harcadığım video olabilir bu. Bir daha da var ya asla efsanevi bir karakter ölmek istemiyorum. Arkadaşlar eğer böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ama böyle videonun gelmesi benim için iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ve gördüğünüz gibi Surge'ü açtık. Şu an kalbim hızlandı. <laughs> Bu video batma videosu arkadaşlar. Bu videoda batıyoruz. Şöyle seçtik. Oynaya bastık. Kaldığımız yerden maalesef devam ediyoruz. Bu videoda bütün para bitiyor arkadaşlar. Surge'ü hayatımda orada ilk defa oynayacağım. Karakter aşırı güzel bir karaktere benziyor ama. Bak El Primo oğlum. Arkadaşlar biz hangi karakteri alsak karşımıza böyle deli bir karakter gelip bizi almaya çalışıyor. Bakın şimdi ben buna ne yapacağım? Şöyle üstüne hop zıp diye oturduk. Oturamadık. El Primo. <laughs> El Primo öl. Abi 2 saatte öldüremedik. Beni bu karakter tekliyor. Ben oynayınca hasar vurmuyor. Oğlum bir emz bir rahat durun. Gözünüzü seveyim bir rahat durun. Vallahi yakın bir zamanda ölmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. İnşallah da ölmeyiz. Bu video benim batış videom. Abi Emze nasıl öldüm orada? Yakın bir zamanda ölmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlar yemin ediyorum ben hayatımda bu kadar çok ölmedim. Videoya girdim diye mi böyle oldu ben anlamadım. Botları nasıl ölebiliyorum ben? Kafayı yiyeceğim. Daha önce ben bunu yapanı da görmemiştim. Yani birinci rütbede ölmek birazcık yetenek istiyor. Ben nasıl öldüm bilmiyorum. <laughs> Canımdan can gidiyor. Allah'tan emzimiz var. <laughs> Koskoca imparator arkadaşlar gitti. Emzi öldü Surge'de. Bir de birinci rütbede. Hiç beklemediğim bir harekette. Kendime de yakıştıramadım. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çeker bugün belli yani. Şanssızlığımın üstünde. Hedefim arkadaşlar bu videoyu bir an önce bitirmek ve bir kazanan karakter seçmek. İnşallah bunu başarabiliriz. Aa, şurada bir tane kit var. Kit gel buraya. Oh tamam, kit aradan çıkarttık. En azından bir tane daha efsane bir karakter almayacağız şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar yalan da söylemeyeceğim. Bu video birazcık da eğlenceli gibi geldi bana. Çünkü birazcık stresli falan ya böyle. Ölmemeye falan çalışıyoruz. Gerçi ölmemeye nasıl çalışıyorsak birinci rütbede öldük. Gel gel bas Allah aşkına, üstüme atlasan ne yapacaksın? Bakın arkadaşlar burada büyük bir kapışma dönüyor. Şöyle Edgar'ın üstüne doğru gidiyoruz. Edgar gel buraya. Hop ultide bastık. Yakalayın oğlum Edgar'ı.
Ya da ben yakalarım Edgar'ı, Edgar'ı. Arkadaşlar yemin ediyorum bilerek ölmüyorum. Bak vallahi bilerek ölmüyorum. Aksesuara bastım, tuş işlemedi. Arkadaşlar biliyorsunuz bir söz vardır. Her insan olmaktan korktuğu karaktere dönüşür diye. O yüzden biz tekrardan şimdi Edgar'a dönüşeceğiz. Bu sefer de hızlı slasher Edgar kostümümüze girelim. Değişik olsun. Bakalım kazanan karakter ne olacak merak ediyorum. Ama benim tahminimce Edgar olur ya da Shelly olur diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz.
İmparatorla kovalamaca vakti.
Arkadaşlar Dynamike o bombayı atarsa öldüreceğim. O da bunu biliyor. O yüzden yürüyerek yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar adamın. At oğlum Dynamike, hadi yakalayacağım seni. Arkadaşlar vallahi sıcak takip devam ediyor. Orada kit var, gitme. Aa, kit yukarıdaymış arkadaşlar. Kit herkes yargı dağıtıyor. Dynamike! <laughs> Vallahi kite bakıyordum bana atlayacak mı diye. O sırada Dynamike bizim kellemize sıktı. Neyse yapacak bir şey yok. Tekrardan Dynamike'a dönüşüyoruz. Dynamike'a her dönüştüğümde beni bir stres boğuyor. Çünkü neden diye soracak olursanız biliyorsunuz Dynamike kırılgan bir karakter olduğu için üstüme kit falan atlayabilir. Oğlum Mortis bakın arkadaşlar, Dynamike'ın belaları geldi, belaları. Allah yakaladım yakaladım. Mortis yakaladım, Mortis bırak beni. Arkadaşlar şuna bakın, her yerde bir tane Mortis var. Allah'ım yardım et sen bana, buradan çıkayım. Mortis efendi bırak beni. Mortis bırak beni. Sal beni Mortis. Şöyle arkadaşlar aşağıya bombaları attık. Allah'ım kaçayım. Ah, Mortis'i öldük. İki Mortis etrafımızı çevirdi. Bizi ölmekten başka bir çare bırakmadı. Şimdi Mortis'e dönüşüyoruz. Mortis'le bayağı gidebileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben Mortis'ime güveniyorum. Biliyorsunuz Mortis'i iyi oynarım. Videomda var zaten Mortis'le. Gerçi her karakterle böyle deyip başlarda ölmem de birazcık trajedi. Şimdi şu Mortis'le kapışırsak kim alır acaba ya? Mortis atla bakayım bana oğlum. Allah Mortis, tamam şaka yaptım. Bırak Mortis beni. Mortis bizi alacak gibi duruyor arkadaşlar. Biz o yüzden Mortis'ten bir tık kaçıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bak şimdi Mortis tam buraya gelirken ters yöne doğru kaçacağım. Oğlum Mortis. Aa bir dakika, şimdi ben Mortis'i öldürsem ben bir daha Mortis'e dönüşeceğim. Birazcık garip oldu. Neyse tekrar da oynaya basalım böyle. Bunu da ilk defa görmüş olduk zaten. <laughs> Bu video hayatımın en garip videosu. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videonun ne kadar devamı gelirse ben o kadar batışa geçeceğim gibi geliyor. Umarım fazla bu videonun devamı gelmez. Şimdi bakın Colt'a bela olacağız arkadaşlar. Mortis oynuyorsanız Colt'a bela olmanız şart. Arkadaşlar bu videoyu atmaya birazcık utanıyorum. Ben nasıl bu kadar çok ölebiliyorum ya? Ama ben bu videoda kabullendim. Bence bunu siz de kabullenin arkadaşlar. Bu videoda fazla konuşuyorum diye mi? Bugün bir şeyler ters gidiyor. Daha hiç maç kazanamadık. Bence nedenini buldum arkadaşlar. Brawl Stars'ın giriş ekranı değişti ya. O yüzden bence bana bir şeyler oldu. Ben anlamadım. Bir elimiz ayağımız ekstra tutmuyor gibi. <laughs> Şimdi aşağıda bir tane Edgar var. Mecburen Edgar'ın üstüne doğru gitmek zorundayım. Çünkü yukarıda Gale beni öldürmesini istemedim. Bol dönüşmeli bir video. Zaten arkadaşlar yeni 13.000'e çıkmıştık. Bu videoda 10.000'e doğru düşüyoruz galiba. Şimdi tekrardan Edgar'a dönüşeceğim.
İmparator için intikam vakti.
Eğer kaç kere öldüğümü sayabilirseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Vallahi saymakta birazcık zorlanabilirsiniz. Yalan söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü gerçekten bu videoda arkadaşlar bayağı bir ölüyoruz. Hedefim şu Dynamike almak arkadaşlar. Bu sefer ben bunu başaracağımı düşünüyorum. Gel buraya Dynamike. Arkadaşlar şimdi ben bu Dynamike üstüne atlarsam alabilir miyim acaba ya? Denemenin tek bir yolu var, öğrenmenin. Dynamike.
Kalkan kalkan kalkan. Vallahi kalkanı bastık, Dynamike'ı yakaladım. <laughs> Kudur Dynamike, kudur. Geçen de beni öldürmüştü ama şimdi intikamımızı aldık arkadaşlar Dynamike'dan. Şurada bir Shelly kardeşimiz var. Üstümüze doğru gelirse ben bunu alabileceğimi düşünüyorum. Abi Rico da var şurada. Rico'nun üstüne doğru atlıyorum. Kalkana malkana bastım. Rico'yu aldım. Olduk üçük. Buradan çıkmam lazım. Hamza beni rahat bırak. Hapis gibi beni burada yakaladı. Aha, Hamza adamla uğraşırken ben şimdi yukarıdan kaçacağım arkadaşlar. Ultimi doldurursam tabii ki de yukarı doğru atlayacağım. Hop ben gidiyorum, bay bay. Hoşça kal kardeşim benim. Edgar, Edgar gel buraya Edgar. Edgar gel. Edgar'ı yakalayacağız arkadaşlar. Tamam, Edgar'ı aldım ama burada arkadaşlar maalesef Shelly öleceğiz mi? Öldük. Hamza yaktın beni Hamza. Bütün oyun beni kovaladın Hamza. <laughs> Şimdi Shelly'e dönüşüyoruz. Şöyle güzel başladık. 2 yük başladık. Hemen ortaya girmeyi hedefliyorum. Birazcık risk alacağım arkadaşlar bu oyunda. Şöyle. Arkadaşlar. Aa, Carl'la öldük. Abi Carl bende var mı acaba? Arkadaşlar Carl bende var mı yok mu bilmiyorum. Bir karakter daha almak istemiyorum. Devama bastım. Carl inşallah bende varsındır oğlum. <laughs> Neredesin şimdi? Kalbim hızlı hızlı atıyor. Acaba Carl bende var mıydı? İniyorum aşağıya doğru. Oh, Carl bende varmış. Vallahi rahatladım. Yaban domuzu bincisi kostümü de varmış. Clash of Clans'a da selam olsun.
Selam olsun.
Şöyle Carl'ı seçtik. Oynaya bastık arkadaşlar. Bumerangımızı ata ata kutuyu almaya çalışıyoruz. Ama biliyorsunuz ki yakında atınca arkadaşlar kutuyu daha hızlı alabiliyorsunuz. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Carl'ı çok fazla oynamadığım için pek de hakim değilim karaktere. Yukarıda bir tik var. Tiki alabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bumerangımızla bir tane daha tuttursak alacağız tiki. Tik efendi gel kardeşim buraya. Tik. Tik gel buraya. Aha tik aşağı gitti. Koltuğu alabileceğiz mi? Oy. Yoksa ben doğuştan beri Carl mı oynuyorum? Bu yetenekler nedir arkadaşlar? Şimdi yukarıda bir Chester'ımız var. Bir tane efsane bir karakter almamak için Chester yanına fazla yaklaşmak istemiyorum. Chester sal beni oğlum. Chester bırak beni oğlum. Arkadaşlar ultiye bastım. Chester'ın üzerine doğru Beyblade gibi gidiyoruz. Chester'ı aldık. Vallahi Lola bende olmaması lazım. O yüzden şu Lola'yı bir an önce öldüreyim. Bir tane karakter almak istemiyorum. Şu karakterlerden kaçınıyoruz arkadaşlar. Beyblade geliyor oğlum. Tırrrr. Kafasını uçurduk Lola'nın. Süper abi. Carl'la bir kere birinci olduk. İnşallah devamı gelir. Oh, tam bunlar kapışırken Beyblade'i yolladık arkadaşlar. İkisini birden aldık. Oy. Carl'ı seviyorum arkadaşlar. Carl'ı seviyorum. Gerçekten Carl'ı seviyorum. 10 numara bir karaktersin Carl. Gidip arkadaşlar şimdi düşük rütbelerde olduğumuz için kutularla da fazla cebelleşmek istemiyorum. Beyblade gibi döne döne geliyorum oğlum. Eş gel buraya, eş gel buraya eş. Adam bana saldırmıyor bile korkudan. Eş yakalayacağım oğlum seni eş. Sonra Artie ile kaldık. Robot Artie. Tekrardan Beyblade'e dönüşüp şöyle Artie'nin kellesini uçurduk arkadaşlar. Bakalım Carl birinci olabilecek mi? Şimdi yukarıda bir tane Crow kardeşimiz var. Direkt Crow'u şöyle sıkıştırmam lazım. Bir tane daha vursam öldüreceğim ve Crow'un kellesini aldık. İmparator mükemmelsin imparator. Carl'ı ilk defa oynamama rağmen bence iyi oynuyorum. Fena değil gibi duruyor. Şöyle Beyblade'e dönüşüp bunun üstüne doğru Abi ben Beyblade gibi dönerken benim hasar azaltmam olması gerekmiyor mu? Ben bilmiyorum. Adamlar benim karşıma geliyor. Beyblade'de döne döne kellemi uçuruyor. Bull geldi bize bir tane vurdu. Kellemizi uçurdu. Zaten üzgün suratımızı koyduk. He arkadaşlar bu bunun yıldız gücüymüş. Diyor ki süper özel sırasını %35 daha az hasar alır diyor. Cahilliğime denk geldi. Ben yıldız gücü olduğunu bilmiyordum. Neyse şimdi Bull'a dönüşüyoruz. Bull'da da zaten gördüğümüz gibi 3 tane kostümümüz var. Başıboş Bull'la başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Eğer Edgar bizi bir kere öldürürse Edgar belki oyunu kazanabilir. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. Şimdi hiper şarjım ya da düzgün aksesuarım olsa bayağı gidebilirdim ama maalesef ikisi de yok bizde. Altınımız olmadığından dolayı. Arkadaşlar çevremiz dört bir yanımız düşmanlarla çevrili. Ama herkes bizi sıkıştırdı ya. Bir rahat bırakın oğlum beni. Benim burada kaçmam lazım arkadaşlar. Şöyle o bana gelirken ben de o diğer tarafa doğru gidiyorum. Bırakın oğlum beni. Hayır. Arkadaşlar hayır. Öleceğim. Öldük. Kimi öldük? Daryl'i öldük. Şimdi Daryl'e dönüşüm sırası geldi. Bakalım Daryl'le ne yapabileceğiz? Şöyle maskot Daryl'imizi aldık. Oynaya basıyoruz.
İmparatorla odaklanma vakti.
Bu arada arkadaşlar 100.000 aboneye çok az kaldı. Yani çok az kaldı dedim, 20.000 abone kaldı ama inşallah biz bunu bu ay başarabiliriz. Bakalım başarabileceğiz mi? Beni rahat bırak oğlum. Beni rahat bırak beyefendi. Ben maç birinci olacağım. Tamam. Full odaklanma moduna geçiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Bu maç hedefim birinci olmak. El Primo. Gel El Primo. Ben seni alabileceğimi düşünüyorum. Aha o bana atlarken ben onu atladım. El Primo atlayacağım senin kafanı sıkarım böyle. El Primo adam ol oğlum, adam ol. Top Daryl'imize karşı gelemezsin. Topa benziyor karakterimiz zaten. Bizi nasıl öldürecekler arkadaşlar ben de bilmiyorum. Şimdi oha 8 yüklü Poco var. Oha Poco'yu tekledik. Abi Darryl bayağı güçlü bir karakter. Vallahi bayağı güçlü bir karakter. Doğru oynarsanız kolay bir şekilde birinci olabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yüksek rütbede oynuyoruz. Botlara karşı da değil. O yüzden bir zaferimiz oldu bile. Yine arkadaşlar full odak modunda devam ediyoruz. Kutuları ala ala gidiyoruz. Bak Jesse, bak arkadaşlar önünde adamın kutu vardı. Bana doğru gelmeye başladı. Oğlum benden ne istiyorsun Jesse, ne istiyorsun? Jesse ve iş adamlarına karşı biliyorsunuz arkadaşlar alerjim var. Bana çünkü çok takıklar. Beni kimse sevmiyor bu oyunda. Ben de anlamadım. Bu maç arkadaşlar bizi fazla öldürebilecek bir karakter var mı bilmiyorum. Aha Sandy efendi gel buraya. Arkadaşlar Sandy'yi almamız lazım acilen. Çünkü o da efsane bir karakter. Bir tane de almak istemiyorum. Bu arada iki kişi izliyor. Onlar da selam olsun.
Selam olsun.
Şimdi ortada bir tane Sandy var. Bir tane Lily var. Lily'nin üstüne arkadaşlar şunu atlasak alabilir miyiz? Öğrenmenin tek bir yolu var. Lily gel buraya. Abi adam boyutlar arası yolculuk yapıyor. Kaçıyor. Biz bu adamı nasıl yakalayacağız? Böyle yakalayacağız. Peşinden böyle sülük gibi giderek yakalayacağız arkadaşlar. İnşallah bir daha uzaylılar arası boyutta değiştiremez. Ben ne dediğimi... Arkadaşlar oh Lily beni alacak. Aa sen diyor ölmeyeceğim. Sen diyor ölmeyeceğim. Jesse'ye de ölmeyeceğim. Arkadaşlar sen diye de ölmeyeceğim. Jesse'ye de ölmeyeceğim. Maçımı öldüm sen diyor. Arkadaşlar şaka gibi. Bir tane daha efsanevi karakter alamayacağım. Abi. Arkadaşlar. Bu sefer yemin ediyorum hayatımın en büyük hatasını yaptım. Orada sen diye öldüm. Başa gelen ceza çekilir, alacağız mecbur. Arkadaşlar yine elmasımızı aldık. Supercell Store bakıma girdiği için telefonunu aldım. Oraya video kaydını alamadım. 796 elmasımız oldu. Maalesef gideceğim şimdi Sandy'yi alacağım. Bir de arkadaşlar işin garip yanı ne biliyor musunuz? Abi öyle öyle gidip efsanevileri ölüyorum. Keşke buradan Emre'ye de kitap falan ölseydim, en azından buna değerdi. Ama gidip şimdi buradan Sandy ölmek benim canım acıtıyor.
Neyse arkadaşlar, bir söz verdik. Sözümüzü tutacağız. Sandy'yi de aldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu videoyu daha fazla devam edemeyeceğim. Eğer bu videoyu sonuçlandırmamı istiyorsanız, yani bir birini seçmemi istiyorsanız, yani devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Maalesef ki şimdilik videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Sen zaten uyuyakaldı. Dedi ki ben abi daha fazla devam edemeyeceğim, uyuyacağım dedi. Ben de dedim tamam kardeşim. O zaman bir sonraki bölümde falan devam ederiz dedim. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen bu videoyu beğenin. Eğer bu videoyu sevdiyseniz şu an ekrana çıkan iki video var. Onları da tıklayabilirsiniz. Onları da seveceksiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.